Fenerbahçe'ye iki tane stoper lazım. Bir tane değil.
Artık 2.
Artık iki. Bu Merih de olabilir.
Hmm,
Çağlar'la milli takımda birbirlerini iyi tanıdıklarından dolayı.
doğru. Bak hiç aklıma gelmedi Merih.
Bu da olabilir.
Doğru.
<clears throat> Merih olursa Çağlar'ın performansı artar mı? Olabilir. Ama ben şundan yanayım. Ben hep söylüyorum, Fenerbahçe'nin yerli stoper kültürü hiç olmamıştır. Fenerbahçe ikili lazım. İkili uça hök gibi. Birbirini bilen iki tane stoper lazım. Devre arası bunları bulmak kolay mı? Değil. O zaman ne yapacaksın? Bir tane baba dışarıdan alacaksın. Bir tane de yurt içinden burayı bilen bir tane stepne bir adam alacaksın. Bir de olmazsa olmaz bir 10 numara alacaksın. Fenerbahçe'nin duran top kullanacak oyuncusu yok. Al bak Sara ne yaptı? Geldi çat diye yine kesti. Gol oldu.
Son dakika.
Fenerbahçe 5 tane duran top kullanıyor. Birini Kostić kullanıyor, birini İrfan kullanıyor, birini Szymański kullanıyor, birini Tadiç kullanıyor. Olmaz öyle.